Videomuza başlamadan önce ufak bir kesintiyle sizlerle tekrar karşınızdayız. Rapor sistemiyle hakkında konuşacağız. Biliyorsunuz ki yaklaşık şu anlık 10 senedir ya da 15 senedir başımızda olan kişinin bizzat ürettiği mülteciler sorununu zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Yani bunu şöyle söyleyeyim sizlere. Genel olarak konuştukları dil zaten yetmiyormuş gibi, bir de Türkiye'de yatıp kalkmaları yetmiyormuş gibi üstüne bir de Türkleri aşağılamak, hakaret etmek gibi girişimde bulunan Arap oyuncular da var. Bunu İngilizce beyan ederek yazmaya çalışıyorlar. Şu anda bu ihlal raporuna da bakacak olursak, yani bu da kısacası şöyle söyleyeyim. Türk bayrağını ve Türk sunucusundaki oyunculara ağır hakaret ve sözlü taciz davranışı sergileyen moral bozukluğu ve kavgaya sürükleme gibi bir davranış sergiliyor bu oyuncumuz. Bu oyuncumuz klasik veya sıralı modda değil arkadaşlar, şu şekilde söyleyeyim. Bu oyuncu tamamıyla kulüp modunda. Yanlış duymadınız, evet. Kulüp modunda bu arkadaş bildiğin Türklere ve oyuncularına, aile değerlerine ne varsa küfrediyorlar işte. Şimdi oyunun başında bakın, oyunun daha başında adamın direkt yazdığı şöyle yazıyı görebiliyorsunuz. Bakın, Bastard Turkey Die Up Family yazıyor işte, aileniz gebersin sizin filan diye yazmaya başladı. Ya kulüp modu sonuçta, ya burayı kimse takmaz. Gördüğünüz gibi Locust Turkey Kebap yazmış mesela. Yani Yunanistan olarak da bakmayın, kendisi Arap. Çünkü profiline girip baktığımda imza modülünde, yani bu kısımda, şu kısma imza isim kartı bölümü var ya, işte oraya girdiğimiz zaman bir Arapça yazısı maalesef ki çıkıyor. Bu oyuncunun bildiğiniz üzere tamamıyla tekrar bir iletişim sorunu yaşadık. Yani oyun bitene kadar sadece Türklere hakaret etti bu oyuncu. Burada anlaşalım. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi 24 saat içerisinde 7 gün hesap kapama cezası alacaktır. Yani burada herhangi bir şekilde ne isterseniz yapay zekaya karşı olsun, poligonda olsun, odur budur filan küfür ettiğiniz takdirde daha doğrusu gördüğünüz gibi 7 gün hesabı kapatıldı bu arkadaşımız. Geri dönüş saatine de bir bakacak olursak diyecektim ki şu an sistemde herhalde bir hata var. Çünkü görmüş olduğunuz gibi profil resimleri de gözükmüyor. GM'lerin, benimki de aynı şekilde. Saat belirti falan gözükmüyor. En son baktığımda saat 2 gibiydi. Yani pazartesi günü saat öğlen 2'de bu mesaj gelmişti. Bunu da gece yarısı çekiyorum arkadaşlar. Çekmemin sebebini sonra geliriz. Gördüğünüz gibi yani hiçbir şekilde bir fark olmuyor. Yani her şekilde bir ceza yeme lüksü oluyor arkadaşlar. Bu kişinin hesabına bakmak isteyenleriniz varsa buyurun, şöyle panos.tnt diye yazılıyormuş. O köşesinde bir tane nokta işareti var. Ortaya doğru işaretlenmiş. Oradan özel bir simge kullanmış. İsteyen bakabilir arkadaşlar. Bunu yapmamın sebebi arkadaşlar, yetkililer tarafından şu anlık tamamıyla bir GM tarafına geçmeye çalışıyorum. Şu an bununla ilgili bir işlem var. Yani bunu topluluk sunucusunda yaptım.
Bir sınırlama varmış sanırsam. O sınırı ulaştığım zaman bana bir teklif vereceklermiş anladığım kadarıyla. Umarım yanlış değildir. Çünkü kendileriyle e-mailleştim çünkü o sıralarda. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kulüp modunda bile olsa ceza yeme lüksünüz maalesef ki var. Şimdi size daha fazla bekletmeden hemen videomuza başlayalım. Selamlar arkadaşlar. Bugün de sizlerle beraber Mobile Legends Gameplay videomuzda karşınızdayız. Bugün de sizlerle beraber pati gücü Floryn oynamaya çalışacağız. Şu anda karşımızda Angela, Dyrroth, Lylia, Bruno ve Hayabusa var. Takımımızda ormancımız olarak Cyclops olarak göreceğiz. Solumuzda bir Terizla, midimizde bir Vexana'mız olacak. ADC'mizde ise bir Layla'mız olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şu anlık herhangi bir şey diyemem ama oyuncuların genel tablosuna baktığımız zaman ADC Bruno olmaları biraz kötü. Çünkü hasar olabildiğince biliyorsunuz ki baya değişik bir hasarı var. Bir bakacağız ve oynamaya çalışacağız. Umarım hoşunuza gider. Şimdi hemen maçımıza jenerikten sonra başlayalım.
Go ahead, be gone with it. Come to the back. Go ahead, be gone with it.
Evet, maçımıza başladığımıza göre ilk önce botumuzu aldıktan sonra ormancımız olan Cyclops'a pasif yeteneğimizi veriyoruz ve kırmızısına yardım etmeye gidiyoruz arkadaşlar. Ve eğer gameplay videoları gerçekten hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar, lütfen sizlerden ricam videoyu beğenip ve kanalımıza da abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Kanalı tek başıma işletmeye çalışıyorum arkadaşlar. Umarım videolarım hoşunuza gidiyordur. Eski zamanlardan bu zamana kadar kalitemi biraz fazlalaştırmaya, yani yükseltmeye başladım. Oyun kalitesi olarak oynamaya çalıştığım kadar diyeyim. Genellikle dediğim gibi tank ve destek sınıfı hakkında bilgili detaylı videolar paylaşmaya çalışıyorum ve sizlere de aktarmak istiyorum. Bunlar tamamıyla oyun bilgisi olarak değil, sadece karaktere hakimiyetimden dolayı söylüyorumdur. Smite'ını attığını gördük. Floryn arkadaşlar, şöyle bir baştan söylemem gerekirse çok yakın oynamamanız gerekiyor. Ve bekleme süresinde sürekli azalma itemlerinize sahip olmanız gerekiyor. Ama tabii ki de zoraki yollarla olduğunuz zaman bu itemlerinizi değiştirip tank itemi olarak da ayarlayabiliyorsunuz. Onu baştan söylemem gerekirse. Örneğin ki Bruno'nun şurada yapmış olduğu hatalardan bir tanesi kill için kule altına girmesi gibi. Biz nerede kaldık? Evet. Floryn'da dediğim gibi bekleme süresinde azalma ve yenileme özelliklerini silme ve fani zaman gibi itemlere sahip olmamız gerekiyor ki maçı hızlı bir şekilde kazanmak ve takım arkadaşlarımızı hızlı bir şekilde iyileştirme ve zoraki yollardan çıkarma gibi bir olasılık gerçekleştirebilelim. Ama uzaklaşmasaydı bizden şöyle yapacağım mecburiyetten. Yani Cyclops'u satmış gibi olacağım ama yapacağım bir şey yok bunun için. Şöyle bir tane vurayım diyecektim. Tamam, aldı bizimkiler. Şimdi hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar buradan büyü itemlerimizden hemen fani zamanı seçiyoruz ki ultimiz hızlı bir şekilde cooldown'u dönmüş olsun. Buradan arkadaşımıza da bir can verelim gitmeden. Şöyle bir can yenilemesi yapalım.
Hemen şöyle bir base'e dönmemiz gerekiyor.
Umudun bir rengi olsaydı kesinlikle yeşil olurdu.
Kaplumbağamız çıkmış. Gidip kaplumbağaya bir hemen destek atmamız gerekiyor. Hemen gidersek iyi olur. Terizla'mızın ona yardım edeceğini de düşünecek olursak Direct gelme gibi bir lütuf yapmaz gibime geliyor. Ama bir yandan oraya kaykıldı gibi gördüm. Tamam, kaykılmadan almış. Güzel.
Bugün harika bir gün.
Şöyle.
Yarınlarımız çok daha güzel olacak.
Ultimiz de açılmışken şöyle hızlı bir şekilde ultiyi verelim. Layla'mız temiz bir şekilde skorunu da almış oldu. Vexana'mız da almış oldu. ADC ile oyna. 8 sen bilirsin. Yani sonuçta o zaman pasif yeteneğini o zaman Layla'ya vermem gerekiyor bu durumda.
Bir arkadaşım bana hayatın seçimler üzerine kurulu olduğunu söyledi.
Layla da buradaymış. Layla biraz sıkıntı yaratabilir bize. Şöyle ben burada tutayım onu. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar oyuna başladığınız zaman rakibi komple susturmayı da unutmayın. Çünkü rakip takımla münakaşaya ne kadar hızlı girerseniz o kadar oyunu kaybetme olasılığınız da yüksek olur. Mümkün olduğunca dediğim gibi rakibi susturup bırakın kendi aralarında konuşsunlar arkadaşlar. Yani sizle alakalı bir şey değil. Sonuçta adı üstünde yani rakibiniz o arkadaşlar. Ay ben biraz yanlış konumda kaldım. Bu biraz kötü oldu. Bruno'yu almışlar en azından. Güzel. Bakalım Hayabusa'yı kesebilecekler mi? Kestiler ama oradan çıkabilme gibi durumu olabilecek mi bakalım. Ben hemen bir cam vereyim kendilerine. Bakalım alabilecekler mi Layla'yı? Alamadılar. Bakalım bizim şöyle gidelim. Güzel. Asistimiz gelmedi ama olsun.
Geleceğe çiçek açacak tüm fidanlar için.
Ama Layla'mızın artık oradan çıkması gerekiyor. Çıkmazsa ölüm riski çok olur. Sen oradan çıkman gerekiyor.
Düşman kayıp. Yaptığımız her seçimin ardında bir mucize yatıyor olabilir.
Kaplumbağa tekrardan çıkacak. Şu an fani zaman itemleri içerisinde sadece büyülü asayı ve kahraman yüzüğünü alabildik arkadaşlar.
Okuyorsun diyor.
Stunladığım takdirde yapsaydım daha iyi olurdu ama şöyle yapacağız. Canımızı tekrar attırmamak amacıyla çok güzel. Layla'yı aldık. Yok, Angela'yı almışız. Çok güzel, onu stunladım. Layla bakalım kesebilecek mi?
Sanırım burayı bahara dönüştürmemizin vakti geldi.
Kesemedi. Şöyle tekrardan basalım. Gözümüzde belki de göstergede, can göstergelerinde.
Sırlarla dolu dünyalar beni benden alıyor.
Biraz sıkıntı olacak anlaşılan. Son kaplumbağayı alabilecek miyiz bakalım. Bizim gözümüz orada olması lazım. Ani zaman için item bitirmemize az kaldı.
Bu savaşta
Fiske harcamama gerek yok.
Angela içinde tek kaldım. Bir Layla'ya vurursa yani almamak için zor tutuyordum da kendimi. Asım pençesini bitirmiş. Bakalım ne yapacağız. Hayabusa da geldi. Cyclops'a gölgeyi attı ve öldürdü. Yani normalde dediğim gibi killleri almamamız gerekiyor support halimizdeyken. Çünkü alırsak takımımızda bir münakaşa olur. Bu yüzden almamayı daha çok özen göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir yandan da tek yememek için ise Ayaz bir itemini çıkmaya çalışalım. Ultim yoktu maalesef ki. Öleceğim mecburiyetten. Şöyle bir daha can yenileme gibi bir özellik yapalım. Ama çıkmayacak. Dayret köşeye gitmedi bu seferlik. Dayret buradaymış. Ondan ölmeyiz derken o bana düşmesi kötü oldu işte o skorun. Ayaz itemimizin de birkaç tane item parçalarını da bitirmiş sayıldık. Bruno artık dediğim gibi hasarı vuran bir şampiyon olduğundan bir de yenileme özelliği çok fazla var bu karakterin. Maalesef Vexana ölürsen ultim maalesef ki yok. Son kaplumbağamız ve almamız gerekiyor şu anlık. Bakalım ne yapacağız. Şu an herhangi bir şey yok. Evet, hala oradaymış Angela. Şu kaplumbağayı alalım bakalım. Ultimiz var. Yani herhangi bir girişim yaparsa orada benim şöyle kaçmam lazım. Çok güzel. Kaplumbağayı hem aldık. Güzel oldu ama bir takım arkadaşımızı kaybettik savaş arasında. Hop. Şuradan bir can yenileyelim arkadaşımıza. Vurmazlarsa ona da can yenileme özelliğim olur. Ah. Böyle kuleye vuralım bakalım. Kuleye tekrardan bir fokuslayalım. Şu minyonlardan bir tanesine vuralım. Canımız artsın bir anda. Mavisi çıktı bu arada arkadaşımızın. Hemen hızlı bir şekilde mavisine çökmeye çalışalım. Çünkü bizim mavimiz de var. Onu alma gibi bir durum gerçekleştirebilirler. Ve bu da bizi zora sokar.
Tamam, fiskesini almış olduk.
Canlanın dostlarım.
Tamuzumuzu öldürmemeye çalışalım. Tamam, öldürmedik. Güzel oldu bu. 18'e 9 durum arkadaşlar ama hala şu aşağıdaki kuleyi yıkamadık. Şimdi yıktık. Bu güzel ama yukarıdaki kuleleri hala yıkamadık.
Hiçbir zaman
Ayazımızı çıktık arkadaşlar. Şimdi biraz sıkıntılı bir maç görmüş olduğunuz gibi zaten. Bunu ölümsüzlükle biraz orta derece bir dengelememiz gerekiyor. Şimdi şurada bir duralım. Eğer Bruno gelecek olursa en azından kesme gibi bir girişim yaparız. Bakalım gelecek mi buradan? Gelmedi.
Göster gücünü.
Gölge atsa bile şu an ölme riski var onun da. İhtimaller de doğrultusunda attım bunu da arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın diye.
Sert bir şekilde.
Çok güzel. Şimdi bu koridordaki minyonları da bir itelim. Tamamdır. Layla'yı da çok bırakmayalım çünkü o da bir kırılgan şampiyon olduğu için ona da biraz destek atmamız gerekiyor. Kuleyi aldık. 28 saniye var hala ultimiz için. Yani fight'ları doğru atmaları gerekiyor takımlarımızın.
Ve yarınlarımız çok daha güzel olacak.
Şöyle bir bakalım. Tamamdır. Biz giremedik. Şöyle bir stun'a soktuk arkadaşlarımızı.
Hadi gidelim Dew. Dostlarımız bizi bekler.
Yaklaşamıyorlar. Normal. Şöyle bir tane vuralım onlara. Şu an can basma gibi girişim yapamam.
Her seçimin ardında bir mucize yatıyor olabilir.
Çünkü eğer basarsam Lord Fight'ında biraz geri kalırız. Vexana'mızın canı az diye de basamam. Yanımda durduğu süreçte ona da bir can bazısı gidecek şöyle.
Canlanın dostlarım. Göster gücünü.
Hayabusa sattı galiba. Evet, sattı. 30 saniye yok. Şu an aşağıda Bruno'nun yanına gitsek daha mantıklı şu anlık. Bakalım orada mı olacak? Lane'i arkadan tutmaya çalışıyor ki minyonlar daha rahat bir şekilde girsin diye. Tamam, çift kill var orada. Tamamdır. Güzel, toparladık arkadaşlar. Şimdi ise Lord'a başlayabiliriz aslında. Başlayalım ya da yavaştan. Lord'a başlamamız daha iyi olur. Lord'a ulti atmak da ne bileyim biraz tuhaf geldi ama
Sırlarla dolu dünya seni benden alıyor.
bizim W atmamız kadar saçma değildir. Direkt bıçak atmadan ulti ile girişmesi güzelmiş. Çok güzel. Layla'mızın durumu 11'e 1 gidiyor arkadaşlar. Terizla'mız 3'e 1, Cyclops 7'ye 3, biz 1'e 2'ye gidiyoruz. Vexan'ımız 2'ye 2, 5 gidiyor arkadaşlar. Solo'yu biraz itmemiz lazım. Onu anladık herhalde. Şöyle bir bakalım.
Resmen aklımı okuyorsun Dew.
Layla benimle kalırsa daha iyi. Tamam, ölümsüzlük itemimizi aldığımıza göre herhangi bir sorun olmayacaktır arkadaşlar. Şimdi kain alacağız. Alırsak bizim için daha iyi olur. Kuleyi alsaydık keşke. Neyse. Olacağı bu kadarmış arkadaşlar. Ama orayı çok zorluyormuşuz gibime geldi. Oraya gitmemizin bir mantığı var mı arkadaşlar? Dyrroth oradan zorluyor sonuçta.
Göster gücünü.
Güzel. Layla artık tek atmaya başladı. Bu bizim için çok iyi. Şu an burayı da itersek güzel olacak. Gayet güzel. Şu an Floryn oynamak isteyen oyuncular varsa lig kasmak için gerçekten işinize yarar. Yani support sisteminde şöyle diyelim, fazla kırılgan ama TF aşamasında çok işinize yarayan bir hero, öyle diyebilirim. Zaten bu dolaşım ekipmanından iyilik sistemiyle de girerseniz daha iyi olur. Bazı insanlar var bunu sıklık olarak giriyorlar. Yani cesaret olarak giriyorlar. Yanlıştır. Cesaret olarak girmenizin bir manası yoktur. Dediğim gibi bakın fazla kırılganız ama adamları eritebilecek miktarında. Misal ki şöyle bir canımız gitti diyelim. Minyon çıkarsa o Hayabusa aşağıdan yarmış. Sanırsam bitti gibi. Bitmemiş. Vexana güzel tuttu orayı. Minyonlarımız içeriye girmesi gerekiyor artık. Girmezse bizim için daha büyük tehlike olacak. Çünkü çok sağlam tutuyorlar orayı.
Doğa herkesi sever. Hem de sert bir şekilde.
Bizim de bir dönüş atmamız lazım. Çünkü Hayabusa anlaşılan geri de kaçamayacaksın sen şimdi.
Dünyanın ötesinde güneşe doğru açan bir çiçeğim ben.
Sıkıntısız. Bakalım biz yokken Layla ne yapacak? Şu an ultimiz var. Tutabilecek miyiz bir bakalım. Bizim hızlı bir şekilde oraya varmamız gerekiyor arkadaşlar. Çok güzel de Layla'nın ölmesi biraz kötü oldu arkadaşlar. Son andan bir mermisi tuttu. Şu lordu itmeye çalışalım bakalım.
Göster gücünü. Yakala.
Tamamdır.
Geri çekil.
Şu an gayet iyi. Şöyle can yenileme özelliğimizi de tekrar devreye sokalım derken hop. Bayağı bir yenileme yaptık arkadaşımıza. Şöyle tamamdır. Can yenileme özelliklerini tekrardan bir aktifleştirdik. Çok iyi.
Dünyada
Şu arkadaşımızı bir an kurtaralım.
şey var.
Tamamdır. Arkadaşımızı tekrardan sağlama aldık.
2'de 2. Canlanın dostlarım. Her çiçek minik bir tohumun.
Daha gelemezler arkadaşlar. Bu şekilde de oyunumuzu bitirmiş olduk. Şimdi bir bakalım. Çok az öldük ama takım savaşına olabildiğince fazla katkı sağladık. Bizim ödülümüz ne olacakmış? Yani neylik bir madalya almışız onu göreceğiz şimdi sizlerin huzurunda. 26 asist almışız arkadaşlar. Uzman uçucu 10.2'lik %89.4'lük bir oyuncu geçirmiş arkadaşlar. 10.2 görmüş olduğunuz gibi 2 ölümle oyun bu şekilde bitirildi. Sadece Vexana'mız biraz pasif kaldı. O da normal bir şekildedir. Yani eğer karşınızda bir Angela oyuncusu varsa, yani oyuncusu dediğim karşınıza bir Angela kişisi alındığı zaman en fazla sistemi sağlayan şu anlık Floryn arkadaşlar. Yani içinize girdiğinizde Angela'nın sadece bir bariyer vermesinden yana herhangi bir sıkıntı yoktur normalde ama bir de takım arkadaşınız ölürse o durumda ne yapacaksınız? Bir de o düşünceniz olması gerekiyor. Şu anlık zaten dediğim gibi Bruno metada olduğu için şöyle göstermem gerekirse 51K'lık bir hasarı var gördüğünüz gibi. 89K'lıkta bir hasar almış. Angela ise 73K hasar almış. Biz 52K hasar almışız. Yani orantılı bir şekilde baktığımız zaman hasar olarak Angela sizden öndedir ama savunma açısından baktığımız zaman Floryn daha mantıklı bir seçenek oluyor ve takım arkadaşınıza destek sağlamış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi zaten Layla'nın hasarından da şöyle bakarsak 101K'lık, Cyclops'un 98K'lık bir hasar attığını görüyoruz. Yarı tank bir şekilde oynadığı içinse Terizla'mızın ise 46K'lık bir hasar geçmişini görüyoruz. Bu orantıda baktığımız zaman bu gibi bir takıma eğer solo oyuncunuz bir Terizla gibi bir yarı tank yarı hasarcı gibi bir şampiyonunuz varsa pozisyon yaratmaktan çok olan bir tankı seçmek yerine support karakterlerden birini seçmeniz daha makuldür. Belki sizin için biraz zayıf kalacaksınız maçın ilk başlarında. Fakat solo kahramanı ne kadar ileri çapta oynamaya başlarsa ve kendini hızlı bir şekilde geliştirirse sizin için daha iyi olur. Çünkü ona hem sağlık açısı vermiş olursunuz, yani can vermek açısından, hem de sizin yerinize hasarı tanklama konusunda olabildiğince daha fazla TP'lere katılma olasılığı olur. Zaten bir önceki TP'de bakarsanız ki o Terizla'yı son az bir canda nasıl kurtardığımızı görmüştünüz.
Neyse arkadaşlar, bu maçımızda Floryn gameplay videomuz olsun. Floryn hakkında detaylı bilgileri anlatmaya çalıştık. Bu ilk detayımız bu şekildeydi arkadaşlar bu seferlik. Normalde destek bir sistemle Matara olarak çıkmamız gerekiyordu. Ama rakip biraz fazla aşırı neşir, yani zor bir rakip olduğu için Hayabusa olsun, Dyrroth olsun veya Bruno olsun. Tank kasmamış olsaydık şu anlık Ayaz ya da ölümsüzlük gibi itemleri kasmamış olsaydık her bir Bruno'nun bize atmış olduğu toptan tek yeme gibi bir olasılığımız olurdu. Yani ultiye basacak zamanımız olmazdı, ben öyle diyeyim sizlere. O yüzden bu tür bir gelişim yaptık. Umarım dediğim gibi size detaylı ve bilgilendirici bir video olmuş olsun. Ve eğlenmişsinizdir de. Yani sizlere daha böyle detaylı bir şekilde karakterlerimizin iç hazmini anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Ve videoyu beğenerek kanalıma da destek olarak bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Ve sizlere keyifli oyunlar diliyorum. Hoşça kalın ve sonraki videoda görüşmek dileğiyle.